Zamanın izleri Son Doong Mağarası, dünyanın en büyük mağarası Son Doong Mağarası, Vietnam'ın Quang Binh eyaletinde bulunan Phong Nha Ke Bang Milli Parkı içinde yer alan dünyadaki en büyük doğal mağaradır. İçinde devasa geçitler, gökdelen büyüklüğünde kaya oluşumları ve kendine özgü bir ekosistem barındırır. Son Doong Mağarası, yerel bir çiftçi olan Hokan tarafından bin dokuz yüz doksan bir yılında keşfedildi. Ancak mağaranın gerçek büyüklüğü ve önemi iki bin dokuz yılında İngiliz mağara araştırmacıları Howard ve Deb Limbert liderliğindeki bir ekip tarafından tespit edildi. iki bin on üçte ise halka açıldı ve doğa turizmi açısından büyük ilgi gördü. Uzunluk yaklaşık dokuz kilometre, yükseklik. Bazı yerlerde iki yüz metreye ulaşıyor genişlik. Yaklaşık yüz elli metre toplam hacim. otuz sekiz virgül beş milyon metreküp. Yani New York'taki bir gökdeleni rahatlıkla içine alabilecek kadar büyük mağara, devasa boyutları nedeniyle yer altında kendi nehirlerini, ormanlarını ve hatta hava akımları sayesinde bulutlarını oluşturabilen bir ekosisteme sahiptir. Son Doong'un çöküntü alanlarından güneş ışığı içeri girerek mağara içinde bitki büyümesine olanak tanıyor. Burada ağaçlar, yosunlar ve tropikal bitkiler bulunuyor. Mağaranın içinde büyük bir yeraltı nehri ve göletler bulunur. Bu su kaynakları mağaranın içinde nemli bir ortam yaratarak ekosistem için uygun bir yaşam alanı oluşturur. Son Doong, dünyadaki en büyük sarkıt ve dikitlerden bazılarına sahiptir. Bunlardan bazıları seksen metre yüksekliğe ulaşır. Mağarada yarasalar, mayıs böcekleri, endemik balık türleri ve farklı mikroorganizmalar yaşamaktadır. Karşılaşılan canlıların birçoğu gözsüzdür ve mağara şartlarına uyum sağlamıştır. Son Doong'a yapılan keşif gezileri, dünyanın en zorlu macera turlarından biri olarak kabul edilir. Çünkü mağaraya ulaşmak için ormanda iki günlük bir yürüyüş yapmak gerekir. Mağara içinde iplerle tırmanma ve nehir geçişleri yapmak zorunludur. Bölgeyi korumak için turist sayısı yıllık bin kişiyle sınırlandırılmıştır. Geziler genellikle dört ila beş gün sürer ve profesyonel rehberler eşliğinde yapılır. Son Doong mağarası hala tam olarak keşfedilmiş değil. Bilim insanları mağaranın henüz keşfedilmemiş yeni galeriler ve bağlantılar barındırabileceğini düşünüyor. iki bin yirmi dörtte yapılan araştırmalar, Son Doong'un Laos'taki başka bir mağara sistemiyle bağlantılı olabileceğini ortaya koydu. Eğer bu bağlantı doğrulanırsa mağaranın boyutları düşünüldüğünden de büyük olabilir.
Son Doong mağarası sadece büyüklüğüyle değil, kendine has ekosistemi, devasa kaya oluşumları ve macera dolu keşif rotaları ile dünyanın en eşsiz yerlerinden biridir. Vietnam turizmi açısından büyük bir öneme sahiptir ve doğal güzellikleri nedeniyle sıkı koruma altındadır. Ve son olarak arkadaşlar, beni destekleyerek kanalıma abone olursanız sevinirim.